Abicim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet.
Lokmacısınız biliyorum.
Evet.
Yemek saatinde. Elinize sağlık abi.
Alparslan'cığım hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz her şey için.
Biz teşekkür ederiz. Mutlu ettiniz bizi.
Teşekkür ederiz.
Hüseyin hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şeker gibi.
Kesenize bereket. Süper olmuş.
Afiyet olsun.
Her şey için teşekkür ediyorum.
Bizi mutlu ettiniz.
Size de bekleriz.
İnşallah bakalım.
Sağ olun.
Eraycığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Elinize sağlık. Teşekkürler her şey için.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Sizleri görmek bize mutluluk verdi.
Allah razı olsun. Biz de öyle.
Semihciğim hoş geldiniz.
Hoş bulduk abicim. Saygılar.
Sizi aramızda görmekten mutlu olduk.
Ben de abicim.
Evet. Evet. İlknur'cum hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs> Ellerinize sağlık. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Sizleri aramızda görmekten mutlu olduk. <laughs> Kevserciğim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Sizinle beraber olmak bizim de mutluluktu.
Misafirperverliğiniz için bizim de aynı şekilde çok teşekkür ederiz.
Evet. Medine ablacığım hoş geldiniz.
Sağ ol canım. Bu topluluğa vesile olduğunuz için toplanmamıza teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Elinize sağlık.
Sizinle beraber olmak biz de çok mutlu olduk ziyadesiyle efendim.
Bizlere de bekleriz.
Kevser Hanımlar hoş geldiniz.
Kevser değil ben yalnız.
Kevser diyorum, Kübra Hanımlar.
Ben vazgeçtim.
Çok özür diliyorum. Çok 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 çok.
Ben kafamda neler söyleyeceğimi düşünüyorum ve sen beni Kevser'le yani karıştırıyorsun.
Bir anda, bir anda. Kübra Hanımlar efendim. Bir an dilim sürçtü.
Tamam neyse.
Dilim sürçtü.
Tamam estağfurullah. Bizi ağırladığınız için çok teşekkür ederiz. Eşine ayrıca teşekkür ederiz. İş çıkışı gelip bize bu kadar güzel ikramlarda bulunduğu için ve hafta sonundan başlayıp bütün hazırlığı sürdürdüğü için. Her şey çok güzel, çok lezzetli. Sizinle sohbet çok keyifli. Teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyorum.
Biz de sizinle birlikte olmaktan mutluluk duyarız. Tuğba Hanımlar hoş geldiniz.
Fazla dakikalar ayırdım buna. Bunun dakikası kadar ben de istiyorum.
Ama bana karşı bir hata yaptılar.
Feda olsun. Bak dilim sürçüyor.
İsmimde yanıldılar.
Fedayı feta diyorum mesela.
<laughs> O kadar.
Tabii şu an
Biz çok mutlu olduk böyle bir günde.
Evet. Biz de çok mutlu olduk efendim.
Kuzenimizden daha ileri bir kuzen olarak Ebru Hanım'a teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Siz kardeşimizsiniz de bu bacımız oldu bizim.
Allah razı olsun. O sizin güzelliğiniz
Hele ikramları artık bir yıl yeter bize.
Allah razı olsun. Efendim. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz efendim. Ebru Hanım.
Canım bu akrabaların, bu çürükdereliler çok abarttı. Çok fazla bir şey yapmadım. <laughs> Ama her zaman gelmelerini isterim. Her zaman buyursunlar. Teşekkür ediyorum geldikleri için.
Eyvallah. Arzu Begüm sırtını döndü. Başka şöyle ahu. Bulutcuğum sen de hoş geldin.
Hoş geldin.
Seni çok seviyoruz biz.
Ben de sana.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Böyle genel bir.
Bak bu burçe zamanda 50 kuruştu.
Evet. Ondan sonra şöyle genel bir. Böyle.
Bence sevinip herkes görünce.
Evet.
Ama sakın onları elleme. Onlar
Bir doğum hikayesi var, o da onu.